Evet, mikrofonu açtık. Ses kontrol, ses kontrol, ses kontrol, kalite kontrol, webcam kontrol, at kontrol, it kontrol, her şey kontrol altında. Everything alright baby'ler, hoş geldiniz pazar akşamı analizine. Ne yapacağız? Grafikleri inceleyeceğiz. Ne yapacağız? Altcoin'lere bakacağız. Başka? Üst coin'lere de bakarız. Sıkıntı yok. Sen de hoş geldin. Eyvallah. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Konuşmamız gereken önemli şeyler olduğunu düşünüyorum bu akşam arkadaşlar. Kritik bir takım gelişmeler var. Toplandıysak başlayacağım. Toplanmamışız ve yine bir kişiyiz abi. Tebrik ediyorum sizi. Sizin canınız sağ olsun lan, hoş geldiniz. O ne? Eyvah eyvah eyvah. Bitcoin'e bak. Kaldıracağım lan diyor. Sana ne diyor? Kaldır babacım, bana uyar. Senin canın sağ olsun. Oy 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 oy. Nasıl olacak bu işler abiler? Bilmiyorum nasıl olacak. Bir şey yapmalı hey. Bir şey yapmalı hey. Bir şey yapmalı hey. Efendim bir şey yapmalı hey hey hey. Efendim bir şey yapmalı hey. Ne yapmalı hey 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 hey. Oy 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 oy, hoş geldiniz. Kaç kişi olduk? Hala mı sıfır kişiyiz ya? Siz de var ya. Ayıp ettin Şemsettin Spor Kulübü. Sen ne diyorsun lan Bora?
Bugünkü videomun içeriğinden bahsettiğimde sıkıntısı çekiyor. Pek çok insan Türkiye'de hayatlarını istedikleri gibi yaşayamıyorlar. Bunu sadece kazandığınız para miktarı olarak görmeyin. Aranızda iyi para kazanan ama hiç sevmediği işleri yapanlar da var. Oysa sosyal medya bunlardan kurtulmanın güzel araçlarını bize sunuyor. YouTuber olmak kulağa pek hoş gelmiyor bazı çevrelerde, neden bilmiyorum. Mesela ben YouTuber olduğumu söylediğimde beni ciddiye almayan çok insan oluyor. Oysa bunlar artık ciddi işler, insanlara ciddi katkıda da bulunabiliyorsunuz ve bunun karşılığında ciddi paralar da kazanabiliyorsunuz. Bu ayın sonunda YouTube benim hesabıma bir milyon lira para yatıracak. Bunun içerisinde sponsorluk gelirleri yok. Bunun içerisinde Haddini Aş Kulübü gibi ekstra gelir kaynaklarımız yok. Doğrudan doğruya YouTube'un hesabıma yatırdığı para. Dev bir para mı değil ama Türkiye'deki ortalama gelirin çok üstünde olduğu belli. Ve siz de bunu yapabilirsiniz. Ben elli beş yaşından sonra yaptıysam siz haydi haydi yaparsınız. Ama bir yol haritasına ihtiyacınız var.
Belki biraz cesaretlendirilmeye ihtiyacınız var.
O da sensin. Evet.
Biraz teknik bilgiye ihtiyacınız var. İşte bütün bunları size anlatacağım bugün. Umuyorum ki bu videoyu izleyen arkadaşların içerisinde bir yıl sonra çok ciddi sosyal medya gelirlerine ulaşanlar olacak. Veya da bir bölümünüz mevcut işine devam edecek ama yandan ekstra gelir kaynakları yaratacak veyahut da ana işine buradan katkı getirecek. Uzunca bir video olacak, serbest formatta olacak. Ekrana bile bakmanıza gerek yok. Dinlemeniz yeterli. Ne bileyim, yürüyüş yaparken dinleyin, arabada yolculuk yaparken dinleyin. Benim hikayem umuyorum ki size ilham verecek, yol gösterecek ve siz de kendi yolculuğunuza çıkacaksınız. Dijitalleşme, sosyal medya, bütün bunlar bize muazzam imkanlar sunuyorlar. Çok daha büyük paralar kazanmak mümkün. Dediğim gibi ben elli beşimden sonra bunu yapabilmişsem siz haydi haydi yaparsınız. Haydi şimdi hazırsanız başlayalım. Nazarlardan da uzak duralım. Herhalde önce kendimden biraz bahsetmekte fayda var. Çünkü pek çoğunuz beni ya ilk kez görüyorsunuz ya yeterince tanımıyorsunuz. Adım Bora Özkent. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan bir yılında hayatımın büyük bölümünde danışmanlık yaptım. Daha sonra eğitmenliğe soyundum. Daha sonra bir profesyonel eğitim şirketinin genel müdürüydüm. En sonunda kendi eğitim şirketimi kurdum. Covid'e kadar böyle geldik. Covid'de evde oturduk biliyorsunuz ve sıkılmaya başladım. Zaten eğitim işinden de biraz açıkçası soğumuştum. Çünkü büyük kurumlarda çalışan insanların eğitim almaktan pek hoşlanmadığını, orada gerçekten bir şey öğrenmeye çalışmadıklarını düşünüyordum. Biraz boşa gidiyor yaptıklarım diye inanıyordum. Bütün bu düşünceler içerisinde Covid'e girdik. Covid'de evde otururken can sıkıntısından YouTube videoları yapmaya başladım ve şu anda profesyonel işime dönüşmüş durumda. İlk YouTube videolarımda daha ziyade kişisel gelişimle ilgili konuşuyordum. Teknolojiyle ilgili konuşuyordum. İş hayatıyla ilgili konuşuyordum. Zaman içerisinde odaklandığım konu Amerikan borsası, Amerikan ekonomisi, Amerikan borsası işlem gören teknoloji şirketlerine dönüştü. Zaman zaman da biraz kripto paralardan bahsediyorum. Nasıl YouTuber olunur detaylarına girmeden önce YouTuber olmalı mısınız meselesinin üzerine biraz konuşmakta fayda var ve bu soruya benim yanıtım evet. Yani çoğu insan için YouTuber olmak harika bir fikir. Bundan profesyonel olarak para kazanmaya niyetli olmasanız bile. Çünkü internetin dili bence video ve iyi video üretebilen insanlar kişisel marka haline gelebiliyorlar.
Teşekkür ederim Cem, hoş geldin. Hayırlı pazarlar olsun.
Kişisel marka demek sokakta gördüğü zaman insanların sizi tanıması anlamına gelmiyor. Yani çok geniş bir kitleye seslenmenize gerek yok. Çok dar bir alanda olabilir. Mesela bir marangozsunuzdur. Harika işte atık ahşaplardan sandalye yapmayı biliyorsunuzdur. Bu kadar alanı daraltalım. Bu konuda ama öyle videolar çekiyorsunuzdur ki işte böyle şeyler yapma hayali olan insanlar, böyle şeyleri yapmaya meraklı insanlar sizi izliyordur. Onların gözünde siz artık bir markasınız. Çünkü sizi izledikleri zaman neyi öğreneceklerini, hangi problemi çözebileceklerini biliyorlar. YouTube'da çok büyük bir hesabı dönüşme çok da önemli değil. Benim hesabım bayağı küçük, yani iki yüz bin kişinin altındayız hala. Ama bu ciddi paraları kazanabiliyorum. Burada mühim olan dar niş bir kitlenin bir problemini sizinle çözebildiğini bilmesi. Bunu sağladığınız anda YouTube önünüze bir sürü olanak açıyor. Bir kere YouTube bütün sosyal medya platformları içerisinde kazandığı parayı sizle en cömertçe paylaşan. Yani hepsini paylaşmıyor tabii, ciddi bir pay kesiyor ama cömertçe paylaşıyor. YouTube size çok araç sunuyor.
Kick var ya.
Videolarınızın İncelemek için müthiş analitik araçlar sunuyor. Belli bir büyüklüğe geldiğinizde mesela bende var şu anda bir danışman size atanıyor. O danışman hesabınızı büyütmeniz için katkıda bulunuyor. Artı YouTube'un içerisinde çok sayıda format var. Uzun form videolar, kısa form videolar, dikey videolar, yazılar, gönderiler de paylaşabiliyorsunuz. Şu anda pek çok şirket web sitesi açmak yerine YouTube kanalı açmayı tercih ediyor. Oradan her şeyi daha kolay anlatabiliyorlar çünkü bu kadar önemli bir araç. Ve siz burada bir kişisel marka haline gelebilirseniz gerçekten önünüz açılıyor. Önünüz hem YouTube'da para kazanmak konusunda açılıyor hem de yaptığınız iş ne olursa olsun onun çok ciddi katkısı oluyor. Bir arkadaşım var mesela, diş hekimi. Bu YouTube işinde çok ciddi alan ve başarılı yapan arkadaşlarımdan bir tanesi.
Nice yayın gelmiş yine ölmedik.
İşleri
Yapacak bir şey yok hoca. Ne yapacağız şimdi yani? Bütün gün dışarıda geçecek halimiz yok ya. on dakika, on dakika on beş dakika durduk dışarıda. Ebeveynler sakinledi Allah'ın izniyle. <clears throat> Dedim geçelim içeri. Ekmek aslanın ağzında çalışmamız lazım bro, yalan mı? Sen ne yaptın? Gaziemir tarafı, Gazi, sen Gaziemir dedin. Gaziemir tarafı çok sallandı mı? Bugün de hayatta kaldık. Bir de uyku düzeni ne yaptın? Uyumadın değil mi? Uyumadın değil mi? Ben seni biliyorum. Sen dün gece uyumadın abi. Hala yirmi dört saati geçti ayaktasın değil mi abi? Bugün uyumayayım yarın düzene sokarım. Fena vurdu, masa hareket etti. Vallahi mi? Ben de bilgisayar başındayım. Sigara içiyorum abi. Hafif salladı, tamam mı? Hafif sallaması da benim böyle bir hoşuma gidiyor deprem. Ama çok şiddetli olmaması kaidesiyle yani tabii Allah beterinden saklasın. Çok hafif salladı ilk başta. Sen onu hissettin mi bilmiyorum. Minicik salladı böyle. Dedim inşallah annem hissetmemiştir. Annem korkuyor şimdi, tamam mı? Dedim hiç oralı olmayayım yani, hazır hissetmedi. Çünkü o şey oluyor böyle <laughs> bağırıyor bildiğin hissettiğinde. De baktım ses gelmiyor. Sonra bir şiddetlendi, zıngır zıngır zıngır. <laughs> Dedim bunu hissetmeme ihtimali yok yani. Çıktım hemen odamdan dışarı. E tabi ondan sonra sütlacı Allah'tan çok kaçmadı öyle, zorluk çıkarmadı, hemen kafesine koydum. Ama bir önceki Büyük İzmir'de hep o de tabii canım o çok şiddetliydi. O çok şiddetli, o bambaşkaydı ya. Ben hayatımda öyle bir deprem gibi İzmir tarihinde görmedim yani ve onda ben de korkmuştum gerçekten. O, o korkuttu canım, o, o fenaydı. Allah korusun. Onda bir de şöyle bir şey var. Çok şiddetli yıkımlar da olmuştu biliyorsun yani Bornova tarafı. Bornova tarafında bayağı yıkılan bina falan olmuştu. Benim ben birkaç tane arkadaşımı kaybettim hatta, Allah rahmet eylesin. Buğra Sukas canlı canlıda mı yakalandı? Aleykümselam abi, hoş geldin. Buğra Sukas İzmir'de mi ya? Yoksa Balıkesir'de mi? Ya da İstanbul'da mı? Bakalım hemen. Bakalım bir ya. Link var mı efendim? Buğra Sukas deprem. O ne be, bismillahirrahmanirrahim ya. Nasıl nasıl bakacağız abi ona? Link yoktur değil mi? Dışarı çıktım te- İstanbul'da da mı hissedildi? Hadi ya. Oraya kadar da gitti ha. Valla bana bu arada deprem bildirimi geldi ama geldiği saniye e, geldiği saniye oldu. Yani hiç link yok mu? Olsun.
Yani geldiği saniye oldu. Hiç öyle bir hazırlanma fırsatı falan şey olmadı. Bu kim ya? Hayırdır inşallah, bu kim ya? Neyse. Yani işte İstanbul İzmir yoksa her yeri sallamış. Evet, Balıkesir merkezde aynen. Gördüm ve dışarı çıktım. Tabii canım, o fenaydı. Bunu iplemedin mi? Yani bu... Valla bu da salladı ya. Böyle biz, biz ya da biz yüksekte olduğumuz için biraz herhalde hissettiriyor. Şeyde vitrin falan zıngırdadı yani salon tarafında. Ama dediğim gibi bunlar yani hani aşırıya kaçmadığı sürece bir şey olmaz. Bunlar üstesinden gelinebilecek depremler de. Daha şiddetlisi Allah korusun sıkıntı olur yani. Yıkımlı ve ölümlü depremler istemiyoruz. Allah'ım saklasın. Hiç hissetmedin. Ya ben de şeye şaşırdım İstanbul'da hissedilmesine. Bizim karşı komşu var. Oğulları işte benim arkadaş. O da evlendi, İstanbul'a taşındı. Ee, ben de karşı komşu falan aldım. Biz, biz hani dedim bizim araçla gidelim. Onlar da e, geldiler. Sonra işte arkadaşım aradı bunları. Bir hissetmedik falan dedi. İstanbul'da neredeler bilmiyorum da. İstanbul'un neresindeler? Unuttum valla ama hissetmemiş onlar. On, o tarafı hiç etkilememiş. Teşekkür ederim Mehmet, hoş geldin kardeşim. Sağ olasın cümlemize inşallah. Valla ba- şeyde işte Balıkesir'de biraz yıkım varmış. İnşallah can kaybı yoktur yani. Ben de çok fazla bakmadım açıkçası. Birkaç tane video çıktı sadece karşıma da. Ee, bil- bilmiyorum. Ama bu aralar bir bekleniyor galiba ya. Yani sanki öyle bir şeyler duydum, denk geliyorum. Yok işte Süleyman Soylu. Gerçi Süleyman Soylu söylesen olacak da. Ne bileyim bir, bir şeylere bir olabilecek büyük bir depreme falan sanki böyle bir hazırlık var gibi. Ne diyeyim, nasip. Nasip artık Allah'tan gelen. Yapacak bir şey yok. Neyse öyle arkadaşlar. Ee, siz ne yaptınız? Gençler, gencolar. Ethereum, Bitcoin tarafı bu kısımdan çok etkilenmiş görünmüyor. Türkiye, Türkiye'de biliyorsunuz kripto para yatırımcılığı anlamında çok e, büyük bir hacme sahip ülkemiz açısından. Kimse korkup da Bitcoin'lerini bozdurup da kaçmaya yeltenmedi herhalde ki Bitcoin'in fiyatını çok etkilemedi.
Ben özellikle A R B coin, Fartcoin, Zartcoin, Zurtcoin bunlar çok etkilenmesi çok olası diye düşündüm. Grafiklerine dönüp baktım, çok bir şey olmadığını gördüm. <laughs> Market cap anlamında olduğu yerde duruyorlar. Şu anlık bir sıkıntı yok. Bakalım ne olacak. Önümüzdeki süreçte ne var? Bayramları geçtik. Kurban Bayramı işte. Dini bayram kalmadı önümüzde diye tahmin ediyorum. Yaz hacimsizliği. E bende de biraz hacimsizlik var. Çapımız daraldı hoca. Yapacak bir şey yok. Şimdi B T C beklentimiz ne? Boğa mı ayı mı? Sen uyudun mu uyumadın mı? Bana ona cevap ver. Bırak şimdi. Benim seninle konuşmam gereken özel şeyler var hoca. Ben mesela şeyi denemedim daha. Kick muhabbetini denemedim. Sen denedin mi? Kick zımbırtısına girdin mi? Em-, emot mimot atma şeyine. <laughs> Ben hiç girişmedim ya. Vallahi ne bileyim şey oldum ya. Hevesim kaçtı. Uyumadın değil mi? Ben başarırsam. Ha sen de bana attın topu. Ben valla denemedim. Hiç deneyesim de... O gün sen söyleyince bir heyecanlandım açıkçası. Yarın ilk iş deneyecektim valla. Dün, dün oluyor tabii bu. Dedim boş ver ya. Girip girip millete emot mu atacağız kardeşim? Onunla mı uğraşılır ya? Ne bileyim ya. Hevesim kaçtı hani. Ne bileyim. Biraz zavallıca gibi geldi. Çok affedersin ama. Zava-, zavallıca gibi. Ya oyunu aç. Oyunu açmakla bitmiyor ki. Ben oyunumu açar. Oyun yayınımı yaparım da. Girip de millete emot mu spamlayacağım yani? Ülkeye döviz sokacağız. Ya güzel tabii. Bakış açısı doğru. Aynen katılıyorum da. Ama şey çok kötü ya. Girip de el aleme spamle, emote at bilmem ne falan. Hani ben, ben yayın açsam, ben etliye sütlüye karışmasam, onlar gelip bana emote spamlese bu sefer de şey olur yani. O da tabii biraz etik değil yani. Millet gelip gelip yapacak, ben onlara geri dönüş yapmayacağım. Doğru değil yani. Ya açık var da. Bir de şöyle bir şey var. O adamlar bunu niye yapıyor? Mesela partnerliği var değil mi? Partnerliği almış. Kaç izleniyor? elli. Bunu yapınca kaç oluyor? yüz elli. E nasıl olsa saatlik izlenme kişi başına para geliyor. Yapar. E ben zaten kişi sayısına göre bende partnerlik yok. Ben para almıyorum ki. İzlenme sayısını. Beni bin kişi bile izlese partnerlik yok. Saat başına izlenme ücreti almıyorum. İşte izlenmeye göre geliyor. İzlenmeye göre herkese vermiyor. Partnerlere veriyor sadece. Şimdi diyelim sen de partnersin, ben de partnerim. Seni elli kişi izliyor. Beni bin kişi izliyor. Tabii ki de bana daha fazla yatırır. Ama partner değilsek sana elli bana bin. Ee, ikimize de yok para, haberin olsun. Partner olmak için işte o stabil yüz kişi olur mu? Onu bir olmadı bugün bir deneriz ya. İlerleyen saatlerde bir bakalım. İlerleyen saatlerde bir deneriz. Yani ee, ha biliyorsun değil mi? Aynen.
Ya dediğin doğru, ülkeye döviz gerçekten öyle, öyle bir açık varsa gelsin kardeşim yani. Ve dediğim gibi ben partnerliği diyelim bir ayda aldım. Çok uzun yayın yaparım. Bak oturur yedi sekiz saat yayın yaparım yani günde. Gelsin tabii kardeşim, ne var yani. Zaten hiçbir yerden gelmiyor. Bari oradan gelsin. Kötü bir şey değil yani. Ama o ilk yapma süreci bana biraz çok meşakkatli geldi.
Muazzam iyi gidiyor. Yani bu da bir sonuç. Veyahut da bir influencer olarak mesela etki etmek istediğiniz toplumsal bir konuda da etkiniz artabiliyor. Siz mesela çevre temizliğe çok duyarlısınız. Kimse sizi dinlemez. Ama YouTube'da bir influencer'sınız, sizi dinleme ihtimalleri de artıyor. Bir başka mesele daha da var açıkçası. Önümüzdeki yıllarda özellikle yapay zekanın etkisiyle pek çok mesleğin ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Bir iki ara sıra oyun oyunu açıp deneriz. Aynen. Bugün deneyelim olmadı. Bu tarz yayınları bulup onlara emote atıyorsun.
Pek çok yeteneğin emtialaşacağını düşünüyorum.
Üçgen biçi.
Yapay zekanın bizim yaptığımız pek çok şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Ama siz bir kişisel marka yaratabilmişseniz bunlardan pek etkilenmeyeceksiniz.
<laughs> Orada sonra ben bunu bir iki yayına yapsam orada o chatte beni görenler de o chat vasıtasıyla bana gelecek.
Mesela kendi işimi söyleyeyim. Şu anda yapay zekayla hisse senetleri konusunda her türlü analiz yapılabiliyor. Ben de onlardan bolca yararlanıyorum.
Ben onlara gideceğim değil mi?
Ama Bora Özkent ne düşünüyoru merak eden çok insan var.
Tam bir yarım saat takılalım burada, sonra kaçalım oraya madem.
Çünkü Bora Özkent bu alanda bir marka haline gelebilmiş durumda.
Kaçalım oraya madem, bir deneyelim bakalım ne olacak.
Bu nedenle kişisel markalaşmak uzun vadede müthiş önemli.
İzlenme şeyini bir yetmiş eşiğini geçirebilirsek yetmiş beş izleyici ortalaması istiyor biliyorsun.
YouTube'da bunun için en önemli araçlardan bir tanesi. Elbette başka sosyal medya platformları da var.
Yüze müze geldik bir şekilde. Oo, ben on gün on beş gün saldırırım.
Zaten onların da çoğunu kullanmanız gerekiyor. Ama bence en net etkiyi YouTube'dan alıyoruz.
Çünkü kaç saat? otuz, otuz saat boyunca
YouTube'un başka güçlü bir yönü de kuvvetli bir içerik oluşturduğunuzda YouTube'da bundan parçacıklar çıkarıp başka sosyal medyalara kolayca paylaştırabilirsiniz.
yetmiş beş ortalama istiyordu. otuz saat. otuz saat dediğin ne abi? Günde üç saatten on gün bir şey olmaz.
Mesela bu uzun videodan kısa bir video çıkartıp bunu Instagram'a koyabilirim, TikTok'a koyabilirim.
Bir Discord grubu var. Bizi iplemezlerse bilmiyorsun.
Bu videonun ana fikirlerini yazılı hale getirebilirim. Buradan bir LinkedIn mesela blog yazısı çıkabilir.
He, anladım.
Veya buradan tweetler üretilebilir.
Anladım. Kaan aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Pek çok şey üretilebilir. O yüzden siz eğer içerik üretme niyeti, hayali olan birisiyseniz de önce YouTube'u kendinize seçmeniz çok çok önemli.
Ne haber? Ne yaptın? Akşamı ettin ha. Geçmiş olsun kardeşim. Aileni aradın mı? Sen de İzmir'deydin.
Bazılarınız YouTube'da yüzünüzü göstermek istemeyebilir.
Nasıl, iyiler? Bir sıkıntı yok inşallah.
Gayet makul. Böyle çok da kanal var şu anda. Ama benim inancım açıkçası YouTube'un en önemli, güçlü olduğu noktalardan bir tanesi karşınızdaki kitleyle birebir paylaşımda bulunabilmek, sizi tanımaları. Mesela bu konuda YouTube'un canlı yayınları çok etkili olabiliyorlar.
Yarın öğlen yayın olmayacak herhalde ya.
on beş yirmi bine yakın benim canlı yayınlarıma katılan insanlar oluyor.
Ben de arabayı muayeneye götüreceğim. Randevu aldım.
Onlarla bambaşka seviyede bir interaksiyon kuruyorsunuz.
Bugün dedim randevu alayım çünkü önümüzdeki günlerde ufak bir yolculuğa çıkabilirim.
YouTube'un başka bir önemli yönü de çok hızlı büyüyor olması.
Arabanın dedim muayenesi olsun.
Şu anda Netflix'ten daha fazla YouTube izleniyor dünyada.
Dedim inşallah bir hafta içine verir falan. Baktım yarına boş yer var.
Milyonlarca saatlik video yükleniyor her an.
Hemen aldım valla.
Bu kalabalığın içerisinde ama iyi şeyler yaparsanız YouTube algoritması size ön plana çıkarıyor ve kısa sürede hızlıca hesabınızı büyütüp para kazanabilir hale geliyorsunuz.
Ama emote falan atan herkese dönüyorlardır diye düşünüyorum. Yoksa bu bizden mi diye seçerlerse işleri var. Onunla uğraşılmaz tabi. Dönüp bir de adımı Discord'da aratacak da şu da bu da falan filan.
YouTube üzerinden para kazanmanın belli kriterleri var.
Tam bir yarım saat sonra kayarız ya. Kick tarafına bir deneyelim, merak ettim.
Kaç izleyiciye ulaştınız, kaç saat videonuz izlendi, böyle konular var.
Just Chatting'den de yürüyebiliriz değil mi?
Onlar bugün derinleşmek istediğim alanlar değiller.
Sıkıntı yok.
Kolayca öğrenebilirsiniz onları ama inanın bana Düzenli, kaliteli içerik üretiyorsanız o tip kriterleri çok çabuk aşıyorsunuz. İşte bütün bu nedenlerle kişisel markalaşma ve bir yandan da sosyal medyadan para kazanma serüveninin göbeğini YouTube'a oturtmuş durumdayım.
Dur kick, kick linkimizi de atalım bari. Kick linkimizi atalım abi.
Şimdi tabii önemli soru, YouTube'da nasıl para kazanılıyor? Yani altı üstü iki yüz bin kişinin bile altında bir kanal nasıl oluyor da bir milyon lira ayda para kazanabiliyor? Buna karşı çok daha büyük kanallar var, onlar bu kadar para kazanmıyorlar.
Evet, Kick'e de bekleriz arkadaşlar. Yarım saat sonra Kick tarafındayız.
YouTube'dan para kazanmanın sırrı ne? YouTube bize aslında pek çok gelir kaynağı sunuyor.
Ee, oraya da beklerim.
Bunlardan ilk akla gelen YouTube reklamları.
Olmadı ara ara Kick'te, ara ara YouTube'dan devam edeceğiz.
Siz de bu videoyu izlerken zaman zaman karşınıza reklamlar çıkıyor.
Oraya da takipte olmanızda fayda var.
Bana kızmayın. Hoca amma açgözlü, reklamdan da para kazanmaya çalışıyor.
Teşekkür ediyorum. Tamam Bora abi, tamam, çok boş yaptın.
Bakın bizim seyir
Sen de boşa bağladın, anladık aynen öyle böyle falan. Hay motor. Oha. Ette etteyatı formasyonu oluşmuş yine. Vay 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 vay. Kaldırbaşı Talabani'ye bağlamış abi, sıkıntı yok, devam. on yedi buçuktan sonra Kaldırbaşı'ya bağlamış. Partnerliğin en zor kısmı aktif chat göreviymiş. Onu bu şekilde yapıyorlarmış. Şey mi? Emot, emoji olarak mı yapıyorlarmış? Ha bir de şu yan sekme, biz millete salça olmadan önce şu yan sekme muhabbetini bir deneyelim. Ensun, İmun. Yan sekme muhabbeti olursa hiç bu işe girişmeyiz bile. Yine girişiriz de daha banko olur, daha garanti olur. Sen bir beş altı sekme açabilir misin? Peki bir şey diyeceğim. Sen beş altı sekme açtın. Ben kendim de açsam kendi yayınımı, kendi hesabımdan. Sonuçta logout edersem yayınım gider yani, değil mi? Gider mi? Gitmeyebilir. Yo, niye gitsin ki? Gitmeyebilir. Ben de tamam, olmadı ben de logout eder. Ben de kendim ee, hesapsız bir şekilde yaparım bu yan sekme olayını. Onu bir test etmiş olalım önce, bakalım oluyor mu? O en azından bankolarız yani. Ha, dur oğlum dur, partnerliğin asıl en zor tarafı o değil. Sen partnerliğin en zor tarafını im- emot mu sanıyorsun? otuz tane abonelik istiyor. Resepsiyonda kırk sekme... Resepsiyonda mı? Resepsiyon da lan seni. <laughs> Re Rese oğlum otelde misin sen? Resepsiyon ne? <laughs> Kardeşim sağ olasın. İyi bir birazdan burada olursan senden kırk sekme bekliyorum. Otelde mi? Ciddi misin? Va- Vallahi oğlum kebap ya. Otelde ne işin var? Şey mi? Ee, komuta komutanların oteli mi? Vay be, otelci mi oldun Kaan? Oha, senin kebap geçiyordur lan. Hadi iyisin ha, vallahi keyif yerindedir. iki yüz elli ortalama farklı chatter istiyormuş. Askerlik bitti mi? Askerlik bitti ne lan?
Oğlum altı aya gitmedin mi sen? Nasıl askerlik bitti? Askerlik bitti ne ya? Sen bedelli mi gittin? Hani sen altı aya gidiyordun? Allah Allah. Ha anladım. Tamam şey yaptın. Mübalağa yaptın. Tamam anladım. Mübalağa da değil de öyle bir şeyler işte. Kadir Hoca gibi oldum. Yani o da öyle konuşuyor ya. <laughs> Yani diyor tengir ayağı göt ayağı diyor. <laughs> Ankaralı kan mı bu? Yok. Değil. Bu İzmirli, benim memlek- memleketli. Bu da bizden. Bu da bizden. Anladım. Ha oteldesin. Tamam biraderim, bir yere ayrılma o zaman, on beş yirmi dakikaya kike geçelim. Şu sekme muhabbetini bir deneyelim. Bilgisayar güzel herhalde. Vur birader bas, komutan logarların bilgisayarlar. Onlarınki kesin Pentium üç altı çekirdek falandır birader. Vur gelsin. Ondan sonra ha dur İmon, sana ne diyeceğim? Sen abonelik muhabbetini unuttun herhalde. iki yüz elli ortalama farklı chatter. Onu geç. O kolay. Ya şimdi öyle değil de geri vites yapıyor oradan. Aynen aynen. Geri, çok fena geri vites yapıyorum da. Ya şimdi yani öyle değil de tabii. <laughs> Kadir, Kadir Hoca efsane adam ya. <laughs> Ay ay oğlum beni heyecanlandırdınız ha. Geçecek mi şimdi hemen? Vallahi geçelim mi? Geçelim diyorsanız geçelim. Bir kick denemesi yapalım. Baktık olmuyor birader. beş kişide on kişide kaldık, hemen YouTube'a devam ederiz. Hadi geçelim. Ben bu zavallıların abone bol, ol, nasıl, inan, inan ya da inanma. Abone görevi boş olabilir. Olamaz. Neden olamaz? Çünkü orada eee, partnerlik olma düğmesi açılmıyor. Anladın mı? O düğme aktif etmiyor. Aktif olmuyor. Yani başvur, başvuru düğmesi açılmıyor. Neyse biz olmadı mail falan atarız. Abone bölümleri bomboş. Partnerlerin mi? E hadi geçelim Kike. Arkadaşlar Kike beklerim. Gelen gelsin. Gelmeyen de ee, olmadı baktık bir şey olmuyor. Bir saate falan geri gelirim ben bura- buraya. Tamam hadi Kike.